Başkanım, Best Otelin durumu nedir? Best Otel ile ilgili bir projeniz var mı?
Şimdi bu soruyu sorduğunuz için özellikle teşekkür etmek isterim. Best Otel bizden önceki süreçte malum Best Otel ve yanındaki Şehit Erdal Kurtoğlu Parkı satılmıştı. Burada yapılması istenilen şey aslında vatandaşlarımız buraya bir otel yapılacak diye biliyorlar. Best Otel'in önüne yapılacak olan proje rezidans artı otel. Yani bunu açtığınız zaman burada iki yüz yetmiş lüks daire, akıllı daire diyor, lüks daire, rezidans, altmış dört veya altmış sekiz otel odası olan bir tesis yapılacaktı burada yirmi üç katlı. Bu şimdi vatandaşlarımız tarafından mahkemeye verilmişti. Parkın satışı, otelin ihalesi, otelin satışı, otel derken işte bu rezidans artı otelin satışı konusu mahkemeye verilmişti. En son aşamada Danıştay hem Şehit Erdal Kurtoğlu Parkı'nın satışını hem de Best Otel'in ihalesini ve satışını iptal etti. Bu aşamada bizler tapu iptal davası açtık. İlgili yabancı şirketten bu alanın Beşikdüzü Belediyesi'ne devri konusunda tapu iptal davamız sonuçlanacak ve biz de buranın yeniden imarını hazırladık. Bu imara göre de Best Otel'in olmuş olduğu yere on katlı bir beş yıldızlı otel, yan tarafındaki Şehit Erdal Kurtoğlu Parkı da o bölgeye alışveriş merkezi ve çok küçük bir kısmı da park olarak kalıyor idi. Şimdi o alanı da tekrar Şehit Erdal Kurtoğlu Parkı'na tahsis ederek modern bir park yapmayı planlıyoruz. Ona göre de Büyükşehir Belediyesi ile de görüşerek imar planını ona göre hazırladık. Önümüzdeki süreçte oraya on katlı beş yıldızlı bir otel, yan tarafında da modern bir park yapmayı, içerisinde çocuk oyun alanlarıyla, spor alanlarıyla Beşikdüzü halkın ihtiyacı olan çok önemli bir parkı yapmayı hedefliyoruz. Projelerimiz hazır. Bu yönde yürüyeceğiz. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için.
Geliyor bak geliyor, Ramis Başkan geliyor. Geliyor bak geliyor, Zülküf Başkan geliyor. Geliyor bak geliyor, Şakir Başkan geliyor. Geliyor bak geliyor, şimdi Kırat geliyor.